Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Farklı bir turşu tarifiyle karşınızdayız. Tadını bilmeyenler mutlaka denemeliler. Her mevsim kurup yiyebileceğiniz bir turşu. Öyle çok çok yapmaya gerek yok. Yaz kış yapıp yiyebileceğiniz, davet günlerinizde bile rahatlıkla sunabileceğiniz bir lezzet. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Tenceremizin içerisine iki kilo kadar kabuklarını soyduğum patatesleri alıyorum. Patatesleri seçerken oldukça küçük olanları seçerseniz daha iyi olur. Patateslerin üzerine sıcak suyu ilave ediyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Fazla haşlamadan, ezilecek kıvama gelmeden bir tık daha evvel ocaktan alalım. Patatesleri kontrol edelim. Çatal batsın, patates biraz sert kalsın. Patatesler tam kıvamında oldu. Sudan çıkartıp soğutalım. Yapım aşamasına geçiyoruz. Az haşlayıp soğuttuğumuz iki kilo kadar patates, bir tutam maydanoz, altı yedi tane acı sivri biber, bir büyük baş sarımsak, yarım çay bardağından biraz fazla elma sirkesi, toz şeker, iki yemek kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı limon tuzu. Sarımsaklarımızı birkaç parçaya bölüyoruz. bir litrelik kavanozumuza önce sarımsak, maydanoz, acı sivri biber, daha sonra patatesleri ikiye bölerek ilave ediyoruz. Patatesler daha küçük olursa bölmeye gerek kalmaz. Aralara birkaç sarımsak daha ekleyip patatesleri yerleştiriyoruz. Tekrar aralara maydanoz ve biberle iyice dolduruyoruz. Birkaç sarımsak daha ekliyoruz. Diğer kavanozumuzu aynı şekilde dolduruyoruz. Arkadaşlar, yeni tariflerimizin devamının gelebilmesi için beğen butonuna basmanız ve farklı sosyal medyalardan paylaşmanızı diliyorum. İki kavanozumuzu da hazırladık. Üzerlerine bir çay kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı limon tuzu, birer yemek kaşığı kaya tuzu, yarım çay bardağından biraz fazla elma sirkesi, üzüm sirkesi de olabilir. Son olarak da suyumuzu ilave ediyoruz.
Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Turşumuzu kurduk. on beş gün sonra yenmeye hazır. Lezzeti görünümünden de daha güzel. Harika görünüyor arkadaşlar. on beş gün nasıl geçer bilmiyorum. Evde olmazsa olmaz malzememiz patates varken turşusuz kalmayız. Deneyecek olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Sıradaki tarifte görüşmek dileğiyle.